Evet, biz yerimizi aldık. Şimdi buraya doğru. Hocam ben de geçeyim o tarafa doğru. Sen öyle mi böyle mi durursun? Sen böyle dur hocam. Ben böyle geçeyim. Evet. Geldi mi? Geldi. Peki. Hazırız, hazırız. İlk pozisyonla başlayalım. Bu maça etkili başlamıştı, hızlı başlamıştı Beşiktaş. Bu efendim oradaki ilk pozisyon. Şimdi burada bir elle oynama, bir penaltı var mı? Ne dersiniz bu pozisyona? Kenan Karaman pozisyonun içindeki isimlerden biri. Avazyem burada
Ağır oynatmayın. Ağır oynatırsanız oynuyor gösterirsiniz. Normal oynatın. Koluna geliyor. Normal oynatın. Bir karar verelim. Evet arkadaşlar.
şey diyor, bize böyle geldi diyor Tolga.
He, o ayrı o zaman. Ne diyorsunuz?
Gökhan Hocam.
Hocam vuruyor, eline çarpıyor ama bir tane Beşiktaş futbolcu itiraz etmiyor ki yani. Onlar bile inanmıyor penaltı olduğuna.
<laughs> Doğru. Rea
Penaltı değil çünkü Avazem yani bir şekilde yere düşüyor zaten. Yani mesela sol bakıyorum kolu, omzu, eli aynı hizada. Açılmıyor kenara, bir topun hani yönünü değiştirmek için açmıyor. Olduğu yere düşerken o ara doğru bir simetride orada çarpıyor. Bana göre penaltı değil.
yere düşerken kolunu destek alıyor. Topu bile görmüyor.
Ya zaten düşen adam destek alacak.
Top geliyor, çarpıyor.
Nasıl kolsuz mu düşecek?
Evet.
Yani bir de simetrisi hocam dikkat et bak sağa sola gitmiyor.
Tabii.
Aynı bak olduğu yerde düşüyor kale arkasına.
Topun geldiğini fark edip de kurnazlıkla şöyle yapmıyor diyor.
Hiç yok uzan yani yapsa penaltı o zaman.
Yapmıyor.
Çok böyle omuzuyla bedeniyle yani aynı açıda.
Topu bile görmüyor. Topu bile görmüyor. Penaltı kesin değil. Devam edelim.
Penaltı kesin değil dedi Erman Hoca. Topu bile görmüyor. Dolayısıyla orada bilinçli bir hareket yok. Yere düşerken kendini tutma, koruma, hatta öyle bir refleks hareketi bu.
Yere düşer yani hepimiz yere düştüğümüzde ne yapıyoruz? Bir şekilde kolumuzu tutuyoruz. Topu görmüyor zaten.
Tabii.
Bir de yani açılmıyor sağa sola.
Yoksa çuval gibi yayılırız, gittik.
Aynı hizada kol.
Anladım, anladım. Peki ikinci pozisyon gelsin.
İkinci pozisyon gol.
Bu gol pozisyonu işte. Bunun başından itibaren birkaç kez gösterelim. En başından itibaren gerçekten bir savunma yerleşimi açısından çok sıkıntılı. Burada zaten
Yavaş, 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 yavaş. Burada golü atacak kim? Koyu renkli oyuncu değil mi? Geri gel, geri gel. Geri gel, geri gel. Geri gel. Şimdi bakın. Burada bir koyu renkli oyuncu. Burada bir koyu renkli. Burada açık renkli. Bunu markaj yapıyor. Bu da böyle. Şu andaki görüntüde şu boş arkada. Koyu renkli oyuncu geliyor.
hocam biraz yana.
Koyu renkli oyuncu geliyor. Yavaş, yavaş, yavaş. Tam topa vuracak. Şu oyuncu ne yapıyor?
Oyuncu şu anda pozisyonunu kaybetti.
Abi ne yapıyor bu oyuncu? Bana birisi bu oyuncunun ne düşündüğünü söylesin.
Hocam ben söyledim Wellington rahat golü atsın diye çekiliyor yani.
Ya hakikaten öyle ama. Yani hocam rakip yok. Bir şey yok. Yani nereye gidiyorsun anlamadım. Maçta değil adam. Hocam adam maçta değil.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Şimdi siz ikiniz de oynadınız o mevkide. Şimdi Wellington. Şimdi Babacar'ın vuruşu mu daha anahtar bölgede tehlikelidir? Gol yapar tehlike. Bir stoper olarak orayı mı kapatması gerekir? Yoksa Emre Akbaba, gerçi Josep geliyor ama Emre Akbaba'ya gelse kale direğini taşmış. Yani yüzdesine baktığımızda gol yüzdesini hangi oyuncu daha rahat atabilir? Babacar mı, Emre Akbaba mı? Tabii ki Babacar değil mi hocam?
Şu aşamada Babacar. Babacar. En yakın o.
Babacar. Bir de Welling şimdi bir de hocam bir şey daha soracağım bak size.
Bir de bu var.
Siz 20 yaşında oynadığınızda, 21 yaşında stoper daha yeni başladığınızda pozisyon hatası yapıyorsunuzdur. Wellington gibi 30 yaşını geçtikten sonra orada ne? İkililerin bir repertuarı gelişir. Nedir? Pozisyon, top, adam oynadıkça değil mi? Alışkanlık daha rahat kazanır. Bir oyun ezberi oluşur. Wellington 30 yaş üzerinde hocam şurada Babacar'a yani kalacağına oraya çıkıyor.
O zaman sana bir soru yönelteceğim. Reha sana bir soru yönelteceğim. Çok kestirme. Wellington Beşiktaş'ın stoperi mi?
Değil.
Çok net. Sence hocam?
Hocam böyle gol yediriyorsa tabii ki değil. Ben zaten şu maçın özeti esasında bakın. Alanyalı futbolcu o topu ortalıyor. Beşiktaş'ın ayağına çarpıyor orta yapmamak için. Efecan ısrarla kovalıyor. Gidiyor topla. Harika bir orta yapıyor. Wellington'un alması gereken adam orada. Wellington adamı bırakıyor. Pozisyon hatası gidiyor. Babacar bomboş kaleye vuruyor. 15-20 dakika aynı şekilde bir tane orta sahada paslaşıyorlar. Wellington pas atacak diye adama doğru koşuyor. Adam bir dönüyor. Gene kaleye kadar şeye kadar sürdü hocam.
Evet. Evet. Yine aynı. Yine aynı pozisyon.
Gene hani kurnazlık yapıyor. Kendine göre akıllı.
Evet.
Geriye verecek, ben hemen geriden kapayım diyor. Adam bir döndü. O Davidson ceza sahasına kadar geldi.
Evet. Evet. Doğru.
Hocam ben de sana bir soru sorayım. Aynı şekilde Gökhan'a da. Peki Wellington'la Vida geçen sene çifte kupalı Beşiktaş'ın iki stoperiydi değil mi?
Yani geçen sene bu oyuncular iyiydi. Bu sene nasıl bu kadar defosu ortaya çıkıyor? İkisi sezon başından beri Şampiyonlar Ligi ve ligde kötü.
Sana cevap vereyim mi?
Niye hocam?
Abi geçen senenin Beşiktaş'ın orta sahasıyla forvetine baksana.
Aynen. Beşiktaş takımı geçen sene kaleye top getirmiyordu. Çok iyi orta saha ve özellikle ön alan baskısı yapıyordu.
Orada basıyorlardı ya.
Ne yapıyordu? Rakip yarı alanda kalan, kalesine getirmeyen, tabii
Bu kadar rahat gelmiyordu ki hücumcular.
Turşu geliyordu. Turşu karşı rakip takım.
taşıyıcı kolonları sağlam da orta sahada ve hücumda da aynı şekilde. Abubakar başta olmak üzere. Şimdi o kolonlar çekilince bir tek Joseph kalınca bu sefer iki stoperin defoları çıkmaya başladı.
Burada Babacar atamasa Davidson atacak. Rozier de orada kademeye girmeye çalışmış. Kendi adamını bırakmış.
Yalnız ortaya atan futbolcu adrese atıyor.
Evet.
Efecan.
Kafayı kaldırıyor, adrese atıyor ha. Haybeye orta atmıyor.
Çok rahat. Çok rahat zamanı var bakmak için.
Efecan tabii.
Umut Meraş düşmüş orada şu hareketi yaparken. Ondan seken top zaten pas gibi olmuş Efecan'a. Efecan da ölçmüş, biçmiş, atmış pası.
Beşiktaş takımının yediği gollere bakalım. Çoğu bireysel hata hocam. Hep yanlış pozisyon hatası ve bireysel hata.
Ya bu bireysel hatayı da geçer ne gibi biliyor musun?
Yani
Yani bunu altyapıda yapmaz bir oyuncu bireysel hata. O fundamental dediğimiz temel eğitim alırken yani o hata yapmaz. Yani bu kadar bariz bir hata, bu kadar tecrübeli bir oyuncu yani şaka gibi.
2-3 pozisyon var. Vida'nın kendini yere attı. Hakem de verdi ha. Faul mol değil ha. Tehlikeli pozisyon. Alanya hücuma çıkacak. Cart çaldı. Cart çaldı. Uyanık. Faulle alakası yok. Yerde sürünüyor Vida. Devam edelim.
Evet, golde ciddi bir savunmada yerleşim sorunu, ciddi bir takım savunması hatası var dedik.